Arkadaşlar merhaba. Bugün CEEK VR'dan bahsetmek istiyorum. CEEK VR, müzik sanatçılarının, dijital içerik üreticilerinin sanal evrendeki hayranlarına bağlayan bir proje. VR deneyimi sunan projede konserler, tiyatrolar, spor müsabakaları izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Başka projelerin yapacağız, yapıyoruz dediğini CEEK VR yaptı arkadaşlar. Kendi siteleri var, ceek.com diye. Bu sitede etkinlikleri var arkadaşlar. Bir VR gözlüğünüz ve kulaklığınız varsa ceek.com'a üye olup oradaki konser vesaire gibi etkinliklere katılabiliyorsunuz. Başkalarının yapmak istediğini CEEK VR yapmış arkadaşlar. Tabii kendileri VR gözlük ve kulaklığın satışını da yapıyorlar. Eğer yoksa CEEK VR'ın kendi sitesinden arkadaşlar satın alabiliyorsunuz. Adamlar bunu kendileri de üretiyorlar bu arada. Bu proje neden bu kadar önemli? Bu proje diğer Metaverse coinleri yapacağız, yapıyoruz, yapmayı düşünüyoruz gibi demiyor. Yaptım, hadi beni deneyimleyin diyor arkadaşlar. Yani adamların diğerlerinin yapacağız dediğini adamlar yapmış. Bu konuda haklarını teslim etmek gerekiyor. Projenin ortaklıkları efsane. Uluslararası müzik firmalarından tutun da Microsoft'a kadar birçok firmayla ortaklıkları var arkadaşlar. Yani şöyle, Universal Music'le bir ortaklığı var. Örnek veriyorum, Lady Gaga sanal alemde, sanal evrende işte VR gözlük kulak gözlüğünüz, işte VR kulaklığınız varsa Lady Gaga'nın konserini oturduğunuz yerden izleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha nice etkinliği yapıyorlar zaten bu projenin sahipleri. Arkadaşlar projenin toplam arzı 1 milyar. Evet, yanlış duymadınız. Yani ortada bir trilyon gibi büyük rakamlar yok. Yani bu coin'in boğa koşusunda 10 dolar olmaması için hiçbir neden yok arkadaşlar. Zaten kendi ATH'ı 1 dolar. Bu yıl içerisinde bir Binance listelemesi bekliyorum. Bu proje bir Metaverse projesi bana göre değil, Metaverse'e giriş anahtarıdır arkadaşlar. O olmadan tabiri caizse kapıda kalırsın. Yani adamlar zaten dediğim gibi diğer projelerin yapmak istediklerini ya da vaatlerini yapmışlar. Zaten insanlara halihazırda deneyimliyorlar. Arkadaşlar bir de projenin geçmişini inceledim. Yani rakamsal olarak inceledim. Mesela şöyle bir grafiğine baktım. 20 Kasım 2020'de 0.0023, yani önünde 2 sıfır var. 23'lerden işlem görüyormuş arkadaşlar. Bir yıl sonra 28 Kasım 2021'de 90 sente çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada HODL'un öneminden hep bahsediyoruz ya. Yani siz o zaman 20 Kasım 2020'de ki öncesinde de bu şekilde, yani önceki bir yılın grafiği de işte artı eksi %10 %15 şekilde oynuyor. Siz 200 dolarlık CEEK VR'a yatırım yapmış olsaydınız karşılığında 78 bin dolar para alıyordunuz arkadaşlar. Ben hep şunu özellikle vurguluyorum. Bakın günlük alsatlar bize göre değil. Biz küçük yatırımcıyız. Bizim hodl etmemiz gerekiyor. İşte iyi projede yatırım yaptığınız zaman, hodl ettiğiniz zaman çıkan sonuç ortada. 200 doların karşılığı 78 bin dolar. Bu her projede böyle olacak demiyorum. Yani her coin'de böyle olacak demiyorum. Ama CEEK VR gibi eşsiz bir projeyi sunuyorsanız ve birkaç projenin de önünde gidiyorsanız, diğer Metaverse coin'lerini kastediyorum arkadaşlar. Halihazırda yatırımcısına para kazandırıyor. Bana göre hala geç değil.
Bir boğa sezonunda CEEK VR'ın 10 dolar 15 dolar arası fiyatlanması arkadaşlar çok çok yakın bir ihtimaldir. Söyleyeceklerim CEEK VR'la alakalı bu kadar. Yatırım tavsiyesi vermedim arkadaşlar. CEEK VR'ı araştırın. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizin kendi tercihinizdir. Esen kalın diyorum.